FİRAVUN'UN SİNEKLERDEN KURTULMA YÖNTEMİ. Antik Mısır'ın altın çağında Firavun, tanrıların yeryüzündeki temsilcisi olarak görülüyordu. Onun konforu her şeyden önemliydi. Hatta uğruna insan hayatının hiçe sayılması bile kabul edilebilirdi. Sıcak çöl ikliminde, Firavun'un huzurunu bozan en büyük sorunlardan biri, sineklerdi. Sarayın ihtişamı içinde bile bu küçük ama rahatsız edici canlılardan kaçınmak zordu. Ancak, Firavun'un rahatsız olmaması için oldukça sıra dışı ve zalimce bir yöntem geliştirilmişti. Kölelerin bedenlerini balla kaplamak. Bu uygulama, sineklerin tatlı kokuya ve yapışkan yüzeye yönelmesini sağlıyor. Böylece Firavun'un çevresinde uçuşmalarının önüne geçiliyordu. Saatler boyunca hareketsiz beklemek zorunda kalan köleler, üzerlerine konan sineklerin ısırıklarıyla büyük bir acı çekiyordu. Vücutları zamanla şişiyor ve kaşınmaktan yara içinde kalıyordu. Ama Firavun'un rahatlığı için bu, saray mensupları tarafından kabul edilebilir bir bedeldi. Bu olay, Antik Mısır'daki kölelerin nasıl değersiz görüldüğünü ve Firavun'un konforu uğruna nasıl gözden çıkarıldıklarını gösteren çarpıcı bir örnek olarak anlatılır. Ancak, bu anlatının tarihi bir kesinliği bulunmamaktadır. Bazı kaynaklar, bu tür olayların efsanelerle abartıldığını öne sürse de, Antik Mısır'daki kölelerin gördüğü kötü muamele tarihsel bir gerçektir. Bu hikaye, tarihin parlak yüzünün ardında saklı kalan karanlık gerçekleri hatırlatıyor ve geçmişin ihtişamının, kimi zaman büyük acılar üzerine kurulduğunu gösteriyor.